Hoşçakalın. Tersine bir vlog izleyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden iyi geceler. <laughs> Tersine vloga hoş geldiniz. Ben Melis. Akşam yemeklerini dolaba kaldırma vaktidir. Şimdi pudingimizi yapabiliriz.
O sırada pudingler yendi, kahveler içildi. <laughs> Fal kapadım. <laughs> Bu da şey, gündüz niyetine falan derler ya. Bu da gece kahvesi. Ve tabii ki edite oturdum. Çalışma ortamımı değiştirmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü yani sürekli masa başına da çalışmak hoşuma gitmiyor. Alıyorum bazen yatağa geçiyorum. Bazen koltuğa oturuyorum. <laughs> Yani hani mutfak tezgahında bile yapabilirim o derece yani. Yere falan oturabilirim, pufa oturabilirim. Ama işte arada böyle yer değişikliği yapmam gerekiyor. Çünkü bakıyorum böyle dikkatim acayip dağılıyor. Ee, böyle dalıp gidiyorum. Ondan sonra <laughs> bir bakıyorum oho kaç dakika geçmiş, ben hiçbir şey yapmamışım falan. Öyle yani. Böylece uzun ömürlüydü. Gelelim bir paket. Ay çok güzelmiş. Ya çok güzel. Yine benim tişört.
Selam.
Selam.
Ne haber?
Vlog'dayız şu an. <laughs> Şimdi resmi kıyafetle şey olmasın. <laughs>
Şöyle gözüküyor problem olmayabilir.
E, evet. Onu ne yapıyoruz? Sadece boneyle mi gözüküyorsun? <laughs> Beraber sabahlamaca.
Uzak mesafe sabahlaması.
Ya. Daha önce yapmadığımız şey değil değil mi aşkım? Onun için.
Yani.
Sadece şey, e, evlenince versiyon değişti. Niye böyle oldu? <laughs> Ya. Enerjim yerine geldi. Uyuyordum ben de vallahi.
Hala kırk beş dakikadır içeriği full yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Bak ayna nöronlarım senin yüzünden çalışmaya başladı. Niye böyle yapıyorsun?
Gece vardiyası nasıldı? <laughs>
İşte gerçek eğlence.
Değil mi?
Yo, iyi diye.
Tersine vlog arkadaşlar bu. Tersine gidiyor. Bakın şimdi günaydın diyorum. İyi gecelerle başladım, günaydınla devam ediyoruz. Aa, çok iyi.
Evet, birazdan da kahvaltı yapıp uyuyacağız.
Ama e, geç bir kahvaltı. Baya baya geç bir kahvaltı. Aa. Yeni bir mekan keşfi. Ama gerçi keşif de denmez. Buraya yeni açılmış sanırım.
Biz şubeyi yeni keşfettik.
Şubeyi yeni keşfettik gibi bir şey. Bir de böyle her tarafta şimdi yeni yıl ambiyansında çok tatlı gözüküyor. Biz böyle e, tarihi eser gibi olan yerlere bayılıyoruz. Bak antika pazarı. Ondan sonra böyle seviyoruz.
Ben, ben avizedeyim hala.
Evet, avize çok güzel.
Es, ben, ben de esneyerek kaçtım.
Gerçekten çok açım. Konuşamıyorum şu an.
Esne, esnememi tutmaya çalışıyorum.
Konuşamıyorum. Kalorileri saymazsak güzel bir masa. <laughs> Özellikle şu yani seramik çaydanlık ve bardak.
Tamam, kalorileri saymayalım.
Bayıldım. Çok çok tatlı. Burası Simple bu arada. Mekanın ismini de vereyim. Ümitköy. Değil mi? Ümitköy diye geçiyor. Oğulcan'ınki French toast. Gerçekten çikolatalı. Normalde orijinali e, şeyle akçaağaç şurubuyla oluyor ya. Benimki de normal çikolatalı pankek. O bana dedim çok gelir. Ama çalacağım. Evet.
Bu bilgi bana verilmedi.
Bak verildi. Gördün mü? <laughs> Geldi.
Sana uyarıydı çalma diye.
<laughs>
Şu mu?
Şunlar frenk büyük bir ihtimalle. Bu da yaban mersini.
Ben şundayım.
Pastacı kreması.
Hmm. Evet, bir var. Evet, Payş oynamaya ne zaman gidiyoruz?
Çikolatası çok güzel. Daha koyu bitter değil mi? Hiç hazır değilim buna Olcan. Hiç hazır değilim. O kadar bekledik ve sonunda geldi.
Aynen.
Suavi dinlemişsin.
Aa.
Ben kimsenin dinlemediği şeyleri dinliyorum gibi bir şey. Hani popüler değil benim dinlediklerim.
yirmi bir defa dinlemişim.
Yeniden de sevebiliriz.
Bir dakika, benim bir itirazım var.
Aa, Ayna bir şey değil mi? Ayna bence birinci sıraya gelmeliydi.
Ayna bence de bir, burada bir yanlışlık var.
Yeniden de sevebiliriz.
Ben bunu üç beş defa falan dinlemişimdir ama bu bunu sürekli dinliyorum neredeyse.
Akdeniz. O sanki evet ama demek ki belki de yılın ilk yarısında Dağları çok dinledin.
Belki de.
Gerçekten mi? Ağlayacağım. Ya. I am Titanium. iki bin on iki.
Aynen.
Biraz masal kitabı bakıyoruz çünkü cici bir içerik çekmek istiyorum. Onun için
Kitapçıya geldik.
kitapçıya geldik.
Bir arkadaki çok güzel değil mi? Kitaplarıma yer yok. Aşağıda bak.
Ne kadar çok kitabım varmış.
Küçük biraz.
Kitapların çevirileri de çok önemli. Sonra tad alamıyorsun okuduğunda. Özel isim. Ama şeyi tercih ederdim sanırım. Poşet kağıt olanı tercih ederdim. Çok güzel. Wow. Poşet kağıt. Çok tatlı. Bak bu da çok tatlı.
Arkadaşlar, Melis Hanım kuralları açıklıyor.
Aynen.
Lütfen dikkatli dinleyelim.
Bir. Koltukların üstüne çık ve tırmala. Kural iki. Oyuncakları koltuğun altına at.
Taşıma çantasının dışında kal.
Harika.
Bu sayfayı da geçelim.
Yemek yaparken ben.
Aynen.
Yine yapıyor muyum?
Ben oyun oynarken bana sarıyorsun. <laughs> Sayılır.
Evet. Çok güzel.
Soğuk bir yere kaç.
Geceleri uyanığım.
Gündüzleri böyle geceleri yıkılıp.
Tamam. Kuralları yerine getiriyorum.
Evet arkadaşlar, kurallar bu. Buna göre.
<laughs> Tam benlik bir şey buldum arkadaşlar. Bayılıyorum planlayıcılara ama sonra yapacağım şeyler. <laughs> Çok tatlı.
Efendim markete girdik ve yine kendini tutamadı. Yılbaşı feneri bakıyor şimdi.
Koyunca sallanıyor büyük bir ihtimalle.
Evet.
İçi çikolatalı.
Kurşun askerler var.
Bal çeşitlerine bakın. Ben bayılırım bal yemeye. Her ne kadar polen alerjim olsa da. <laughs> Niye böyle? <laughs> Sınırda yaşamayı seviyorum arkadaşlar. Böyle bir olay. Çok güzeldir eminim. Özellikle seni çok merak ettim şu an. Garip şeyler görmeye devam ediyoruz. Bunu <laughs> buzluktan çıkartmadık biliyor musunuz? Dondurulmuş, dondurarak kurutulmuş dondurma. Söyleyemiyorum bile. Böyle bir şey. Değişik.
Deneyelim mi?
Deneyelim mi?
Ve fıstıklı, çileklisi var.
Sizin yerinize deniyoruz arkadaşlar. Doğrudan tüketime uygundur demiş. Wow. Astronot serisi. <laughs> Kendimi Mars'ta gibi hissedeceğim. O ne?
Sadesi bu da.
Olur. Sadesinden mi alalım? Aa, çileklisi var. Aa, güzelmiş. Çilekliden bir çilek bir şey <laughs> falan. Her, her şey, her çeşidi var bu arada. Bak orada şey de var.
Sade çilek fıstık var. Bitteri de var.
Evet. Aa, güzelmiş. Bana tortelli, peynirli ravioli. Bak.
Direkt badem sütü bu arada. İnek sütü değil, bademden. Hani badem aromalı inek sütü gibi bir şey değil. Evet. Şunlardan daha sağlıklı olduğu kesin bu arada.
Tabii.
O gün mesela sağlıklı sağlıklı atıştırmalık diyen influencer diyor bundan yapıyor. Şu çok güzeldi ama soğuk içince.
Evet, bu bunu soğuk yapmak gerekiyor. Soğuk kahve yapınca çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel oluyor. Bu arada keşke hepsini şundan üretseler. Hani daha böyle küçüğü.
Küçüğü değil mi?
Şey gibi, eşantiyon gibi. Minik minik içi. Çok severim küçük şeyleri. Minicik minicik bir de baksana. Tek kullanımlık mı? Ama yani bu kadar da olmaz. Kamp, piknik, ofis, restoran. Hani çantaya atmalık. Zeytinyağı ihtiyacım geldi. Ne? Nasıl? Güzel gözüküyor. Yay, bugünkü sofra efendim. <laughs> Çok sağlıklı seçimler.
Evet.
Yeşilliğimiz bol ama. <laughs>
Yeşilimiz bol. Ton balığı makarna.
Ben kabak, ben kabak yemeğini seviyorum.
Ben ton balığı yiyeyim dedim bugün.
Gerçekten o kadar tersine bir vlog ki. Akşam çalışıyor. Karçır da şokta. O sırada arkadaşlar kedi maması sipariş etmiştim sokaktakiler için. Ya şöyle, e, kargo firması mesaj atmış. Demiş ki hani adresiniz eksik, e, teslim edemedik falan gibi bir şey. Çok garip. E, bir baktık ki kapının önünde hiç de öyle bir şey olmamış. Allah Allah. E, biri e, işte yazar K Ö adlı kişiye teslim ettik ve T C kimlik numarası işte dört ile başlıyor, pıt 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 devam ediyor falan. Hani o Allah Allah K Ö. Ben dedim ki kapı önü, bence kapı önü K Ö diye düşündüm. Gerçekten kapı önüymüş bu arada. Büyük bir ihtimalle sistem bir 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 yazmayı da ya, yazmalarını da kabul etmiyor. Çok büyük ihtimalle. Yani kimisi diyor geldik bulamadık. Kimisi diyor e, K Ö adlı kişiye teslim ettik. Kimisi diyor e, hani adresiniz eksik getiremedik ama hepsinde de teslim ediliyor. Çok garip bir olay.
Ama tabii arkadaşlar benim için en ama en garip olay açık ara farkla, açık ara farkla, e, gerçekten yanlış bir kişiye teslim ediyorlar. Ve bu arada teknolojik bir ürün ve pahalı bir ürün. Tamam mı? Yanlış kişiye teslim ediyorlar ve teslim ettik diyor. Ben arıyorum işte kargo firmasını, e, işte bekletiyorlar, müşteri hizmetleri şu bu falan. Bir sürü telefon konuşması sonrasında adama ulaşıyoruz ve, e, diyor ki bir alt katınıza bıraktım. Böyle bir bilgi alıyoruz. Biz hani aşağı inin alın diyorlar bize. Tamam, hani sonuçta komşu, inebiliriz bir alt kat, okey. Arkadaşlar bir alt kata iniyoruz ve alt kat komşusu diyor ki hayır yok, ben almadım öyle bir şey diyor. Durun. <laughs> Yalan söylüyorlar. Ay, gerçekten almışlar. Biliyor musunuz? Gerçekten almışlar. Yani gerçekten nasıl böyle bir başkasının malına tenezzül edebiliyorlar? Ben anlayamıyorum ya. Kötü ya. Bayağı kötü. O sırada ben kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Arkalar aşırı dağınık ama şurada bir güzel bir bangomuz var. Bangoya da güzel bir şeyler aldım. Hmm, çok çok tatlı olacak. Orayı güzel bir kahve köşesine dönüştüreceğiz beraber. Bunu da artık hani siparişi verdik. Geldi gelecek, eli kulağında. Yarın öbür gün büyük bir ihtimalle gelecek. Onu da beraber böyle düzenlerken video çekeceğim. Ikea'dan da bir şeyler aldım. Güzel bir dekor olacak. Bu arada kahve makinemden de bayağı memnunum. Karaca'dan almıştı, annem almış çeyiz olarak. Ben de hiçbir şey takım değil <laughs> arkadaşlar. Hani böyle çeyiz alışverişinde çıkılır ve her şey böyle aynı takım düzülür ya. Genelde ben öyle görüyorum çünkü. Bende hiç öyle bir şey yok. Ben de ihtiyaç oldukça alıp kullanmaca. <laughs> Yani hiçbir şey böyle çeyiz mantığıyla olmadı. Evet. Marketten, e, kurutulmuş dondurma aldık ya arkadaşlar. Onu deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Bir görelim. Geldim.
O sırada Instagram'a da bir içerik çektim. Tadı beğenildi. Çok farklı. Daha önce yediğim hiçbir tatlıya kesinlikle benzemiyor. Çünkü yani kim kurutulmuş dondurma? <laughs> Dondurarak kurutulmuş dondurma. elli defa bunu hani beynim asla ezberleyemiyor. Okumam gerekiyor. Dondurarak kurutulmuş dondurma. Yani kurutulmuş dondurmayı hususi olarak alıp yer miyim? Bundan emin değilim. Çünkü gerçekten ben her çeşit dondurmaya bayılıyorum. Dondurmayı çok severim ben. Ee, hem inek sütüyle yapılmış hem de keçi sütüyle. Bu arada e, dondurmaları güzel. Keçi sütlü. E, kechy markayı ben beğeniyorum. Özellikle bitter çikolatalı böyle minik e, kaplara doldurulmuş böyle olarak satıyorlardı. Daha önce yedim. E, tadı biraz daha böyle ağır ama güzel bir e, hani ağzınızda böyle güzel bir tat bırakan bir dondurma. Hani böyle şey değil yani, şeker şeker oluyor ya böyle yiyorsunuz. Ondan sonra e, böyle boğazınızı yakıyor ya o şekeri. Hiç sevmiyorum ben öyle dondurmaları. Bu öyle değildi zaten. Kokusu da zaten aynı, aynı dondurma kokuyor. Çok değişik bir şey. Ve o kadar hafif bir şey ki arkadaşlar. Böyle minicik, böyle yıldız gibi. A S M R yapalım mı? Öyle çok ses çıkarttığına bakmayın. Çok çok hafif bir şey. Ama ne zaman ki ağzınıza böyle püf diye böyle bir eriyor, tamam mı? O zaman böyle direkt hani bir kaşık çikolatalı dondurma atmışsınız gibi oluyor ağzınıza. Çok değişik. Ama yine de normal dondurma yerim. Hani dondurmanın yerine koyacağım bir şey asla değil tabii ki. Yeni bir şeyler denemek istiyorsanız böyle atıştırmalık konusunda bakabilirsiniz. İşbirliği vesaire değil. Direkt gördük. Aa böyle bir şey varmış dedik macro market. Hani orada böyle, e, daha böyle gurme şeyler buluyoruz. Her sene de mutlaka böyle bir, e, yılbaşı döneminde yeni böyle bir şeyler geliyor falan. Hep böyle bir şeyler deniyoruz yani. Öyle. O zaman arkadaşlar ben videoları editlemeye devam edeyim.
Bu böyle tersine bir vlog oldu. Akşam başladık, akşam bitirdik gibi bir şey oldu. Farklı bir video tarzı olsun istedim bu sefer de. Deniyorum arkadaşlar. Hangisi? Artık hangisi hoşunuza gidiyor? Hangi tür içerikler hoşunuza gidiyor? Ee, yorumlarda da sizce bu içerik tarzı nasıl ol-, oldu? Hani böyle tersine bir vlog. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda buluşalım. Ayrıca video önerilerinize de açığım. Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap, şöyle yapmalısın, bak şunu deneyin, şöyle böyle vesaire yorum yazabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da lütfen takip etmeyi unutmayın. Orada da böyle daha anlık içerikler paylaşıyorum. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoları kapatırken üzülüyorum ama biliyorum ki yarın çekmeye devam edeceğim. Biliyorsunuz otuz bir Aralık'a kadar beraberiz. Daha durun daha nerelere gideceğiz. Çok heyecanlıyım o tatil için gerçekten. İnanılmaz heyecanlıyım. Çünkü güzel bir plan yapmaya çalıştık. Ve ekstra olarak <laughs> çok üşüyeceğiz. Çok üşüyecek olmak beni birazcık bir tık geriyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.